Göksin, bu sınavda bana kopya vereceksin.
Arkadaşım neden çalışmadın? Ben kopya veremem ki.
Ben sınıf başkanıyım. Eğer kopya vermezsen kimse seninle konuşmayacak.
Tamam arkadaşım, denerim.
Evet çocuklar, sınav başlıyor. Süreniz 40 dakika.
Ay bu ne be? Hiçbirini bilmiyorum.
Oley, hepsini biliyorum.
Göksin, birinci sorunun cevabı ne?
A şıkkı arkadaşım.
Siz sabahtan beri ne konuşuyorsunuz orada?
Öğretmenim, Göksin sürekli benden kopya istiyor.
Ama öğretmenim ben.
Göksin 0 aldın, çık dışarı. Göksin benim dersimde kopya çekti. 0 verdim ona.
Ama nasıl olur? Göksin çok çalışkan bir öğrenci. Bu işin içinde bir şey var. Aklıma bir fikir geldi.
Evet çocuklar, sınav başlıyor. Süreniz 40 dakika.
Öğretmenim ben bitirdim. Göksin sınav boyunca benden kopya çekti.
Demek öyle. İkiniz de tahtaya çıkın. Ayşe, geçen sınavda sorduğum soruyu soracağım sana. 25 çarpı 30 kaç eder?
Bilmiyorum ya.
750 öğretmenim.
Kimin kopya çektiği belli oldu. Ayşe, sana 0 veriyorum. Göksin, sen de 100 aldın. Sence doğru kararı mı verdin?